Rahman'ın has kullarının özellikleri. O has kullar kendilerine karşı yapılan her davranışa ölçülü ve kontrollü bir tavır içinde olurlar. Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. O çok merhametli Allah'ın has kulları onlardır ki yeryüzünde tevazu ile yürürler ve cahil kimseler kendilerine laf attığı zaman incitmeksizin selam derler ve geçerler. Furkan Suresi 63. O güzel kullar gecelerini ibadetle geçirirler, teheccüd namazını ihmal etmezler. Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Onlar Rablerine secde ederek ve kıyamda durarak geceleyenlerdir. Furkan Suresi 64. Onlar bu ibadetleri esnasında ellerini açarak niyaz ederler ve cehennem azabından uzak olmayı isterler. Cenab-ı Hak onların şu duasını bizlere haber verir. Başka bir ifadeyle seher vakti bana böyle dua edinler. Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Onlar şöyle diyenlerdir. Ey Rabbimiz, bizden cehennem azabını uzaklaştır. Gerçekten onun azabı sürekli bir helaktır. Furkan Suresi 65. Onlar ne ısraf ederler ne de cimrilik yaparlar. Ölçülü davranıp vasat olurlar. Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Onlar harcadıklarında ne ısraf ederler ne de cimrilik edenlerdir. Onların harcamaları bu ikisi arasında dengeli bir harcamadır. Furkan Suresi 67. Rahman'ın o has kulları şirk koşmayan, haksız yere cana kıymayan ve zina etmeyen insanlardır. Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Onlar Allah ile beraber başka bir ilaha kulluk etmeyen, haksız yere Allah'ın haram kıldığı cana kıymayan ve zina etmeyen kimselerdir. Kim bunları yaparsa ağır bir azaba uğrar. Furkan Suresi 68. O müminler boş işlerle uğraşmazlar ve melayaniden yüz çevirirler. Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Onlar yalana şahitlik etmeyen, faydasız ve boş bir şeyle karşılaştıkları zaman vakar ve hoşgörüyle geçip gidenlerdir. Furkan Suresi 72. Allah'ın ayetlerine gereken önemi verirler. Kendilerine Rablerinin ayetleri hatırlatıldığı zaman onlara kör ve sağır kesilmezler. Furkan Suresi 73. O güzel müminler Allah'tan göz aydınlığı olacak eşler ve zürriyetler vermesini isteyen insanlardır. Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Ve onlar ki ey Rabbimiz, bize gözümüzü aydınlatacak eşler ve zürriyetler bağışla ve bizi takva sahiplerine önder kıl derler. Furkan Suresi 74. Ey Rabbim, bizi senin has kullarından olmayı nasip eyle ve bu özellikleri bize bahşet. Bizi sana salih kullardan olmayı nasip et ve bizi cennetine al. Allahümme amin. Allahümme amin. Allahümme amin. Ya mucib.